Bugün sizlere evimizin temizliği ve hijyenliği konusunda vazgeçilmezlerimizden biri olan ve ev hanımlarının da en önemli yardımcısı olan süpürge makinesinden bahsetmek istiyorum. Bizim aldığımız süpürge makinemiz bu tarz modeli düşünenler için bir ipucu, bir fikir vermek babında bu videoyu sizler için çekiyorum. Sıfırdan bir kutu açılımı yapacağız sizler için ve almak isteyenlere de bir nevi yardımcı olmuş olacağız. Şimdi kutuyu açılımına geldik. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, bir adet hortumu, e, kullanım kitapçığı ve bir anekdot. E, yardımcı aparatlar, e, dar ve ince uzun temizlik aparatları, ana gövde temizlik malzemesi, e, uzatma borumuz gayet şık görünüyor. Beğendim. O bu şekilde basmak için açılıyor ve bu şekilde kısalıyor. Ve başka ne var bakalım. Evet, makinamızın kendisine geldik. Şimdi makinamızın kendisi de bu. Arkadaşlar makinamız yedi kilo ağırlığında, sekiz yüz doksan watt e, gücünde, HEPA on iki filtre özelliği bulunuyor. Cihazımız otomatik kablo sarma. Kablosu şurada gördüğünüz gibi bastığınızda şöyle düğmeye bastığınızda otomatik sarıyor. Açma kapama tuşumuz, emiş gücü ayarı. Bu çok e, güzel, benimsediğim bir özellik. Emiş gücünü buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. E, evinize yapaca-, yapacağınız temizliğin içeriğine ve derinliğine göre. HEPA on iki filtremiz demiştik. Bu şekilde açılımı var. Şöyle tuşu geriye çekip şuradan kavrama yerinden yukarıya doğru çekerseniz açılır. Motor koruyucu filtresi var burada. Bu şekilde gördüğünüz gibi HEPA filtre, bunu temizlemek için bu şekilde basıp çöpünüzü boşaltıyorsunuz. Ve motor kısmına giden şu süngerde şöyle çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde bu süngeri temizleyip bunu da silkeleyerek, asıl önemli olan sünger bu. Bu sünger engelliyor. Motor kısmına giden sünger bu arkadaşlar. Motora toz gitmesini engelleyen sünger. Yıkanabilir ve kurutulduktan sonra tekrar bu şekilde yuvaya takılıp tekrar kullanıma geçebilirsiniz arkadaşlar. HEPA filtrenin tanıtılacak özelliği bu kadar ve yuvaya yine aynı bu şekilde geçip şu tuşa basıyorsunuz. Takılması da yine gayet kolay. Yuvaya oturtup bu şekilde bastığınızda klik sesini duyacaksınız arkadaşlar. E buradan da hortumları takıyorsunuz. Tekerlekleri gayet güzel. Beğenilecek bir model. Orta tekeri de gayet güzel. Şurada Gördüğünüz gibi modeli yine burada yazıyor. Menşei Türkiye, sekiz yüz doksan watt, elli hertz, iki yüz yirmi iki yüz otuz watt giriş, girişe sahip bir cihaz arkadaşlar. Ee, bu kısma gelecek olursak burası da şöyle gördüğünüz gibi emiş gücü. Burası da bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bunları da temizleyebilirsiniz. Ee, uzun bir aradan sonra e, üç beş temizlikten sonra bu şekilde yine basmakla tık sesini duydunuz. Ee, gayet güzel bir makine. Ee, ilk izlenim olarak hani gayet başarılı ve kaliteli bir ürün. Ee, herkesin evinde rahatlıkla alınıp kullanılabilecek bir ürün arkadaşlar. Ee, kullanımına gelelim arkadaşlar. Ne şekilde hortumları ne şekilde takılıyor? Hortum kısımlarına gelelim. Kullanımı kolay mı? Rahat mı? Ev hanımları için bir sıkıntı yaratır mı? Şu hortum takılışını göstereyim arkadaşlar. Şöyle göreceksiniz, cihazın burasında yatakları mevcut. Şu tırnak yatakları var. Şunu bu şekilde takıp çeviriyorsunuz, hafif takılmış oluyor. Gayet de sağlıklı görünüyor takılması. Ve arkadaşlar hortumun en güzel yanı şunun üç yüz altmış derece dönüyor olması ve bu hortumun kırılmasını, zamanla kırılmasını ve kısalmasını engelleyecektir. Arkadaşlar çünkü bu hortumları buraya taktığınızda ve bunları uzattığınızda bu şekilde bakın buradan filtre bu hava alma görevini yapacaktır. Motorun boğulmasını, emiş gücünü artırıp düşürecektir. Bu şekilde kısaltabiliyorsunuz. Aparatlarına gelince bu şekilde takıp temizliğinizi yapabilirsiniz. Aparatların takılımı uyumlu mu? Evet, gayet güzel, rahat takılıp çıkarılabiliyor. Bu şekilde koltuk altlarına, dar alanlara girebilirsiniz bununla. Bunlarla ve asıl aparatımız, asıl başlığımıza gelelim. Başlığımızda bu şekilde tekerlekli bir başlığa mevcut. E, açma kapama, halı üzerindeki kıl tüyleri temizlemek için açma kapama tuşu ve tüyler bu şekilde, kıllar bu şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle çıkıyor. Ve giriş gelişi de bu şekilde gördüğünüz gibi kılı tozu, tozu çekecektir. Tekerlekli olması da güzel bir avantaj. üç yüz altmış derece dönebilen bir yapıya sahip yine. üç yüz altmış derece dönüyor olması da temizlik yapan bayanların işini gayet kolaylaştıracaktır. İlk izlenim olarak gayet güzel. Tutuşu rahat. Ev hanımlarını pek yoracağını sanmıyorum. Ve uzattığınız zaman da uzun boy, kısa boy, hani gayet rahat bir kullanıma sahip. Kablomuzu uzatalım. Kablo uzunluğu bayağı bir var arkadaşlar. Yani kablo uzunluğu herhalde bir beş metre, beş metre bir kablo uzunluğu var bunun. Evet, kablosu bu kadar. Ve bakalım Sesini arkadaşlar, bu tür cihazlarda en önemli şeylerden bir tanesi de çıkardığı ses seviyesi, gürültüsü. Bakalım bizim cihazımız, bu cihazımızın sesi ne kadar gürültülü. Bismillah. Evet. Bakın. Emiş gücü arkadaşlar bakın. Neredeyse halımı kaldıracak. Gerçekten çok iyi. Oo. Emişten dolayı itemiyorum bile arkadaşlar. Ve emiş gücü ayarı var burada. Halımı kaldırır mı? Bakın. En düşük seviyede şu anda ve makinamızın hiç sesi yok. Seviyeyi arttırıyorum. Şu an yarıya kadar arttırdım seviyeyi. Bakın halımı nasıl kaldırıyor. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Tam seviyeyi alırsak son emiş gücünü aldım arkadaşlar. Maksimum emişteki sesi de bu kadar. Bakın. Halıyı tavana yapışıyor arkadaşlar. Bakın. Ayırmakta zorlanıyorum hatta. Bakın. Gerçekten emiş gücü çok tatmin edici. Emiş gücü gayet yeterli. Yakaladığında bırakmıyor arkadaşlar. Emiş gücünü nefes aldırmak için cihaza, cihazı boğmamak için bunu açabilirsiniz. Emiş gücünüzü buradan da artırıp buradan da düşürebilirsiniz. Bakın. Ve şimdi ne kadar bakın çekmiyor şu anda. Buradan hava aldırdığınız için emiş gücünü zayıflattı ama bunu kapatırsanız hemen kaldırıyor. Bakın işte aradaki fark bu. Emiş gücü ayarını bir taraftan da buradan yapabiliyorsunuz. Ürün, ürünümüz bu arkadaşlar. Seviyeyi düşürdük. Ses de düştü. Biz buna bir de son e, şeyinde bir e, desibel ölçümü yapalım. Bakın. En düşük seviye alırsak buradan da seviye düşecektir. elli sekiz altmış iki desibel. Maksimumda maksimumda da altmış yedi ve ben konuştuğum için desibel yükseliyor. Maksimumda da altmış yedi elli sekiz desibel arası bir ses gürültüsü var arkadaşlar. Ve buradan da kapama. E, cihazımızı buradan kapattık ve şimdi kablomuzu çıkaracağız ve kablo sarmasına bakacağız arkadaşlar. Kabloyu nasıl sarıyor? Güzel mi? Şöyle bir bastık. Basılı tutarsanız sürekli sarıyor ve gayet de güzel, hızlı bir sarımı var. Ben memnun kaldım. Kablo çünkü burada o kadar dolanıktı. Dolanık olmasına rağmen o kabloyu kendisi ayrı ayrı direkt buraya çekti. Ee, anlatılacak özellikleri bu kadar.
E, ben e, başarılı buldum ürünü. Gayet de inşallah bundan sonrası hayırlısıyla da sağlıklı bir şekilde kullanacağız inşallah. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bana zaman ayırdığınız ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.